Merhaba, ben Truewayist'ten Ümit Doğruyol. Bugün size biraz kurumumuzdan bahsetmek istiyorum. Truewayist, online ve yüz yüze yabancı dil eğitimleri vermek üzere kurulmuştur. Öğrencilerimize hayatlarının her döneminde ihtiyaç duyacakları yabancı dil eğitimleri, yurt dışı sınavları hazırlık eğitimlerinin yanında yurt dışı eğitim danışmanlığı ve yurt dışı istihdam danışmanlığı hizmetlerini sunmaktayız. Öğrencilerimiz bizden eğitim almaya başladıkları andan itibaren birçok eğitim destek hizmetine de ücretsiz olarak kavuşurlar. Yabancı dil eğitimi alan öğrencilerimiz için İngilizce, Almanca, İtalyanca konuşma kulüpleri, akademik eğitimlere katılan öğrencilerimiz için ise Tel Sınav Atölyesi gibi, İngilizce akademik eğitimler gibi kulüplerimiz sürekli olarak devam etmektedir. Bunun yanında Türkiye'nin önemli akademisyenlerinin katılımlarıyla gerçekleştirdiğimiz webinarlarımızsa her hafta perşembe günleri düzenli olarak devam ediyor. Eğitimlerimize dilerseniz online olarak devam edebilirsiniz ya da İstanbul Bakırköy'deki ofisimize gelerek yüz yüze de eğitim alma şansına sahip olabilirsiniz. Truewayist sürekli gelişen teknik altyapısı, uzman eğitmenleri, çok geniş kaynak ağıyla size dünyanın her yerinde çok yakın. Bizi internet sitemizden ve aşağıda size sunulacak olan sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.